Bizim için çok e, önem arz eden bir maçtı psikolojik açıdan. Çünkü üç haftadır çok kolay kaybettik. Buradan kaybetmememiz gerekiyordu. Oyunu değerlendirmem gerekirse ilk yarı oyun e, birinci yarı ve ikinci yarı diye değerlendirmek lazım oyunu. İlk yarı oyunun hakimi bizdik. Çok oyunu kontrol ettik. Çok da pozisyon bulduk ilk yarı itibariyle. İstatistiki verilere de bakınca biraz önce baktım. E, ikinci yarı tabii kolay değil. Üç maç kaybedip kaybetme psikolojisini e, üzerinden atmaya çalışan bir takımın bir deplasmanda ayakta kalması. İkinci yarı oyunu daha çok oyunun savunma tarafından oynayıp geçiş hücumu yakalar mıyız? Çorum üstümüze gelir ve bunları da aslında bu e, bu oyunlarda oldu. Geçişleri kullanamadık. İlk yarı kazanmaya daha yakındık. Bizim için kaybetmemek bugün önemliydi. Çünkü kötü gidişimiz vardı. Onu durdurmamız gerekiyordu. Milli araya çok ihtiyacımız var. Çünkü bizim önemli oyuncularımız da hep sakatlandı. Bayağı e, mevcut on bir oyuncularından kayıplarımız var. Milli arada onların da dönmesiyle daha iyi bir takım olacağız. Tabii Iğdır, Iğdır F K yirmi transferle lige başladı. Bir alt ligden geliyor. Bu süreç kolay olmuyor. Bunun arkasına da üç mağlubiyet gelince arkadan tekrar ayağa kalkmak, e, mücadele etmek psikolojik açıdan zordu. Bir puan sevindirici bir puan mı? Ama bugünün koşullarına göre önemliydi. Psikolojik açıdan kaybetmeme duygusunu durdurmak açısından önemliydi. Çorum e, kulübünü de tebrik ederim. Onlar da iyi mücadele ettiler. Bundan sonraki maçlarda da başarılar dilerim. Buyurun.
Hocam, tribünlerde son olarak bir Yalçın istifa sesleri geldi ama bu konu hakkında.
Olur. Taraftar der. Jose Mourinho da istifa diyorlar. Var bunlar futbolda. Ee, çok takılmamak lazım. Biz e, ben teknik direktörüm. Dünyada birçok teknik direktör gibi. Bu işin doğasında bu var. Herkese her şeyi beğendiremezsiniz. Bakın biraz önce bir cümle kullandım. Bir alt ligden gelmiş yirmi transferli bir takım. Kolay değil. Biz bir mevcut iskeletin üstüne oyuncu almadık. Yani Çorum F K gibi değildik yani. Çorum F K'nın geçen seneden kalan bir iskeleti vardı. İçine oyuncu aldı. Biz sıfıra iskelet yapmaya çalıştık. Olabilir. Canları sağ olsun. Fark etmez. Biz çalışacağız, işimize bakacağız. Ee, gerçek profesyoneller zor şartlar altında işlerini icra etmekten mükelleftir. Biz oraya bakacağız.